Bana yalan söylediniz. Beğenmediğiniz halde beğendik dediniz.
Yalan çok ağır bir kelime. Yalan desek daha doğru olur.
Çok sinirlendim. Size değil ama size...
Sas, sabah. Sustur şunu. Bir, bir saat sonra işe gideceğim. Uykumun içine etmesin.
Susturamam Sadık.
Öyle mi? Ben susturamazsam sen sustururum o zaman. Lan, lan bana bak! Bu sesi çekemem, anladın mı?
Ne yapıyorsun?
Bana bak sen! Bana bak sen! Bana bak sen! Karışma! Bana bak! Şımarık sus sen! Ne yaptım?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ver onu da. Bana bakın. İkiniz de kesinizi seseceksiniz, anlaşıldı mı?
Baba ne oluyor?
Sıtkı!
Baba iyi misin?
Sıtkı! <laughs> Bağırmam tabii. Ama bundan sonra babanız bağırır.
Eğer böyle bir baba olacaksan seni terk ediyorum.
Aa, öyle mi? Ne güzel. Dön işte kapı orası. Yallah. Karışma. Şuna bak. Pembe. Pembe. Ne işi var pembenin burada? Günaydın. Sana ne? Sadık. Günaydın. Ne bu sinir stres be? Efendim? Sana. Sana. Günaydın yani. Günaydın yani. Benimle doğru konuş. Kayınvalide bozuntusu. Hadi görelim.
Aldık.
Bu yediririm sana kaynana. Tamam mı? Gücüm bana yetmez. Hadi yürü.
Bittin sen Sadık. Bittin.
Yürü.
Bittin.
Puh, suratını s**.
Ne bakın? Ne bakın?
Çık dışarı. Çabuk.
Bunu da atın o zaman hocam. Bu da geçsin o zaman. Bu da bunu da atın o zaman. Elebaşı bu hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler, gerçek artık bizim. Annem, babam, bizlerle hayat renkli günler şeker.